1-0 öne geçtik. 2-1 mağlup olduk. İki oyuncumuz sakatlandı. Oyundan çıkmak zorunda kaldı. Neler söylersin?
Golü istediğimiz dakikalarda bulduk. Golden sonra da yine bir net pozisyonumuz vardı. Onu atmamız lazımdı rakibin direncini kırmamız için. Ama ne olursa olsun bu kadar da kolay gol yememeliyiz. Eğer bu kadar kolay gol yersen kolay atamayacağın için maalesef puan kayıpları normal oluyor. İkinci yarı yani sakatlıklara da değinecek olacaksa yani Kemal'in zaten bir sakatlığı vardı. Onu da bir denemek istedik. O da oynayabileceğini söyledi ama ilk yarının sonlarına doğru o sakatlığı nüksedince daha kötü olmaması için onu çıkartmak zorunda kaldık devrede. Emre Aydın hiç hesapta yoktu. O daha erken sakatlandı. İkinci yarı takım daha iyi bir görüntü verdi. Sonlara doğru yine pozisyonlara girdik ama değerlendiremedik. Mecbur hatalarımızdan yine ders alacağız. Önümüzdeki maça daha iyi şekilde hazırlanacağız. Rakip Bursaspor biliyoruz güçlü. Grubun lideri ama biz kendi oyunumuzu geliştirmek zorundayız. Bir puanlar almaya başlasak ben gerisinin geleceğine inanıyorum. Yani bu maçın da hakkı son dakikalarda kesinlikle bir beraberlikti. Maalesef golü bulamadık ve sahadan mağlup ayrıldık.